Sen yemek koyalım sana.
Tamamdır.
Tamam, sevenlere verin.
Tamamdır. Döktüm biraz.
Osmangazi Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu yana özellikle sosyal belediyecilik anlayışıyla Ramazan'ın paylaşma, dayanışma ruhuna uygun olarak 7 farklı yerde yaklaşık 3000 kişiye yemek ikramımız, iftar ikramımız olmakta. Da Panayır Mahallesi'nde bu etkinliğimizi, iftar etkinliğimizi sürdürdük. Her gün farklı mahallelerden de farklı talepler geliyor. Bu 7 farklı yerin dışarısında da diğer mahallelerden gelen talepleri de karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Demokratik bir ülkede yaşıyoruz.